Aziz milletim, değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam sizlerle terör ve güvenlik meselesi ışığında Türkiye'nin beka meselesini konuşmak istiyorum. Terör neden bitirilemiyor? Türkiye'nin bölünme tehlikesi var mı? Terörü durdurmak ve vatandaşların huzurunu tesis etmek için neler yapılmalı? Hükümet neyi doğru, neleri eksik yapıyor? Son Gara operasyonu ve rehine krizi hakkında ne söylenebilir? Açık yüreklilikle konuşalım. Terör bitmeden tam olarak güvende olamayacağız. Güvenlik yoksa canımız ve malımız hem risk altında olacak, çocuklarımızı sağlıklı bir ortamda büyütemeyeceğiz. Terörü önlemek bu nedenle çok önemli. Değerli kardeşlerim, çok acı bir tablo var karşımızda. Türkiye 80 öncesi dönemde tanıştı terörle. Sağ sol çatışması, kardeşi kardeşe düşman etti. Mahalleler, kahvehaneler ayrıldı. Üniversiteler bilim yuvası olmaktan çıktı. Tam sayıyı kimse bilmiyor ama 5000'den fazla canımız sağ sol çatışmasında can verdi. O kadar kirli bir dönemdi ki o günler, sabah bir savcıyı vuran silah, akşam bir solcunun cinayetinde kullanıldı. Askeri darbe kardeş kavgasını bitirdi ama biten sadece kavga değildi. Sağ sol çatışmasının insanlarımızın canına mal olmadığını, aynı zamanda ülkeyi de esir aldığını 12 Eylül ve sonrasında yaşanan gelişmeler gösterdi bize. Gizli bir el kardeşi kardeşin katili yaptı. 12 Eylül darbesi bu ortamı fırsat bildi. Türkiye'deki kurumları ve demokratik birikimimizi tümüyle yok etti bu darbe. Ayrıca neoliberal politikalara teslim olduk. 12 Eylül'ün getirdiği yasalar ve yeni düzen Türkiye'yi en az 10 yıl geriye götürdü. Sağ sol çatışması bitti derken Asala çıktı birdenbire. 34 diplomatımızı şehit etti. Bu Ermeni terör örgütü ayrıca Türkiye'ye yönelik Ermeni soykırımı iddiaları dünyada gündem olmaya başladı. Asala'nın yarattığı tahribat belki sağ sol çatışması kadar geniş kapsamlı değildi ama etkileri kalıcı oldu. Sadece diplomatlarımız değil, Türkiye'nin itibarı da çok zarar gördü.
O gün bugündür bir ülke Türkiye aleyhine bir şey yapmaya kalksa önce Ermeni soykırımını tanıyarak işe başlıyor. Bu Ermeni soykırımını tanıyarak ilk adımı atıyor. Aziz milletim, terörle Türkiye'yi terbiye etme, toplumu ve devleti çürütme siyasetinde bir sonraki taşeron PKK oldu. Hala can almaya devam eden bu kanlı örgütün 40 yıllık hikayesi devasa bir şiddet tarihi gibi. Şehit sayımız 8.000'i geçti. Asker, polis, korucu, öğretmen binlerce fidanımız toprağa verdik. Aileler ve analar yaslı. PKK sadece güvenlik güçlerimize saldırmadı, sivilleri de katletti. Son 40 yılda 5700 sivil şehit verdik. Köyleri basıp kendisini desteklemeyen Kürtleri ve ailelerini öldürdü PKK. Bebeklere bile kurşun sıktılar. Büyük kentlerde bombalar patlattılar. Karşımızdaki yapı bu. Bu arada 43 bin terörist etkisiz hale getirildi. Ama ne yazık ki PKK terörü hala devam ediyor. 2021 Türkiye'sinde belki ülke içinde o kadar etkin değil. Ama Kuzey Suriye neredeyse tümüyle PKK'nın kontrolünde. Eğer oturup doğru konuşalım. AK Parti iktidarının yanlış dış politikasının da yardımıyla Suriye'nin kuzeyinde de bir PKK devleti kurulmaya çalışılıyor. Irak'ta da benzeri bir durum var zaten. Yüzlerce PKK kampı, binlerce terörist elini kolunu sallaya sallaya hayatlarına devam ediyor. Türkiye 20'den fazla sınır ötesi operasyon gerçekleştirdi. Ama terör kaldığı yerden yoluna devam ediyor. Neden böyle? Neyi eksik yaptık bunca sene? Kardeşlerim, PKK'nın Türkiye toplumuna verdiği zarar sadece verdiğimiz şehitlerden ibaret değil. PKK ile mücadele sürecinde alan hakimiyeti için 4000 civarında köy boşaltıldı. 1 milyona yakın insanımız evlerini bırakmak zorunda kaldı. Mersin'in, İzmir'in, Adana'nın, İstanbul'un kenar mahallelerinde yokluk içinde çoluk çocuk yeniden hayata tutunmak zorunda kaldı. Dahası 18 bin civarında faili meçhul cinayet var ortada. Hala çözülmeyi bekleyen. PKK çocukları bile kandırarak dağa götürdü. Çocukları bile. Rehin aldığı kişilere işkence yaptı. Alternatif, kendisine muhalif olan Kürt dernekleri, parti ve vakıflarına saldırılar düzenledi. Köyleri ve mahalleleri canlı kalkan olarak kullandı silahlı kuvvetlerimize karşı.
Başta Güneydoğu'da yaşayan vatandaşlarımız olmak üzere milletçe türlü türlü acılar çektik. Çekmeye de devam ediyoruz bu süreçte. Lanet olsun PKK'ya, lanet olsun PKK terörüne, lanet olsun bölücü teröre. Aziz milletim, değerli kardeşlerim, terörle mücadele sürecinde doğrular kadar yanlış yaptıklarımız da oldu. Terörle mücadele Türk milletinin bekasıyla ilgilidir. Ona verdiğimiz destek dün olduğu gibi bugün de devam edecektir. Devletin güvenlik politikasını savunmamız, iktidar partisine siyaseten yaklaştığımız anlamına gelmez. Cumhur İttifakı kendilerini desteklemeyen herkese terörist deme eğiliminde. Biz bunu yanlış buluyoruz. Parti işi devlet işinden ayrıdır. Parti ayrı, devlet ayrıdır. Kimse AK Parti'yi desteklemek zorunda değil. Desteklemediği için de terörist olmaz. Ayrıca HDP seçmeni dahil olmak üzere toplumun bir kısmını, yani halkımızı, kardeşlerimizi terörizmle ilişkilendirmek de yanlıştır. Ötekileştirmek yanlıştır. Dün durduğumuz yerde bugün de doğruları söylemeye devam ediyoruz. Türk, Kürt kardeştir. PKK bölücü terör örgütü kalleştir. Eleştirilerimiz var mı? Elbette var. Sözlerimiz dağda, bu soğukta, karda, kışta bizim güvenliğimiz için çarpışan Mehmetçiğimizin, askerimizin, polisimizin iyiliği içindir. Onların ayağına taş değmesin. Devletin birliğini korumak için bir daha şehit vermek zorunda kalmayalım. Bu şuurla hareket ediyoruz. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin terörle mücadelesinde bir dizi zafiyet var. Öncelikle dış politika üzerinde durmalıyız. Coğrafya kaderdir demiş ünlü bilgin İbni Haldun. Doğru, coğrafya kader ama kaderde insan iradesinin de payı var. Suriye, Irak, İran gibi komşularımız var. Petrol yüzünden kan gölüne döndü Orta Doğu. Başta Amerika olmak üzere tüm emperyalist güçler bölgede. Bu tablo PKK'nın işini kolaylaştırıyor. Son 10 yılda binlerce tır silahla gözümüzün içine baka baka Suriye'nin kuzeyinde bir PKK devleti kurmaya çalışıyor Amerika. 90'lı yıllarda benzer gelişmeler Irak'ın kuzeyinde de yaşandı ve sonucu biliyoruz. Ne yazık ki Türkiye'nin dış politikası bölge ve dünya gerçeklerine uygun bir şekilde gelişmedi. Önce Irak, sonra da Suriye'de merkezi devletleri zayıflatmak isteyen güçlerle birlikte hareket ettik. Evet, Esad ve Saddam şüphesiz ki diktatör.
Ama bizim Batı'nın, emperyalist güçlerin bu bölgeye müdahalesini zorlaştırmamız gerekirdi. Kolaylaştırmamamız gerekirdi. Elimizde ne var bunca gelişmenin ardından? Şam'da Emevi Camisi'nde cuma namazı kılma hayaliyle başlayan dış politika, Kobani merkezli büyük bir PKK-PYD devletiyle sonuçlandırılmaya çalışılıyor. Kaybeden ne yazık ki yine Türkiye oluyor. Hiçbir konuda sorumluluk kabul etmeyen, her başarısızlığı başkalarının sırtına yükleyen siyasi iktidarın bu halkla dış politikada bir özür borcu var halkımıza karşı. Yanlış yaptık. Bizim hatalarımız, sınırlarımızdaki PKK tehdidini büyüttü hatalarımız diyebilmeli iktidar. Yanlış politikalarımız yüzünden Irak parçalandı. Kuzeyde bir peyk devlet kuruldu. Şimdi de Suriye'de yaptığımız hatalı politikalar yüzünden orada da bir peyk devlet, uydu devlet, PKK, PYD devleti kuruluyor deme ahlakını bekliyoruz. Kardeşlerim, terörle mücadele sürecinde ikinci büyük yanlış, OHAL, devlet güvenlik mahkemeleri, özel yetkili mahkemeler, kayyımlık ve parti kapatma uygulamaları. PKK'nın tezi hep şu oldu. Kürtler eziliyor, Kürtler mağdur, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu mağduriyetten sorumludur demiyorlar mı? Dünyanın bütün platformlarında böyle söylemiyorlar mı? Devletimiz ise Türk veya Kürt kimseye ayrıcalık yapılmadığını, kimsenin etnik kökeni veya kimliği üzerinden mağdur edilmediğini söyledi, söylüyor. Doğrusu da bu. Ancak bu söylemi eylemlerimizle lütfen gölgelemeyelim. Söylemlerimizle eylemlerimiz örtüşsün. Mesela kayyımlık. Bir belediye başkanı suç işlediğinde veya suç isnadıyla görevden alınabilir mi? Şüphesiz ki evet. Peki belediye başkanı görevden alınırsa ne olur? Seçimle iş başına gelmiş belediye meclisi arasından birini başkan seçer. Bu kural tüm partiler için böyledir. AK Parti, MHP, İYİ Parti, CHP. Sadece HDP'de durum farklı. HDP'den seçilen bir belediye başkanı görevden alındığında meclisten seçim yapılmıyor. Kaymakam belediye başkanlığı yetkisini de kullanmaya başlıyor. Bu doğru bir uygulama mı? Vatandaş oy kullanıyor, bir belediye başkanı seçiyor. Seçtiği başkanı görevden alınca yenisi seçilmiyor. Bu şekilde mağduriyet algısı oluşmakta. İç ve dış devlet düşmanları için kendi ellerimizle malzeme üretmekteyiz. Parti kapatarak, belediye başkanlarını görevden alarak belki kısa vadede başarılı sonuçlar elde edilebilir.
Ama terörle mücadelenin son 40 yılı bize açıkça gösteriyor ki ve göstermiştir ki PKK'yı yok etmek için kullanacağımız araçları seçerken dikkatli olmalıyız. Parti kapatmak, belediye başkanı görevden almak uzun vadede yarar sağlamıyor. Sağlamadı. 40 yıl geçti. 40 yıl hala öğrenemedik mi biz bu dersten, bu yaşadıklarımızdan bir ders çıkaramıyor muyuz? Bu işlere ilkesel bakmak zorundayız kardeşlerim. Güvenliği sağlarken özgürlüklerden, demokrasiden, hukuk kurallarından taviz vermek doğru değildir. Terörle mücadelede Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik devlet sıfatına uygun bir şekilde terörle mücadele yönetilmelidir. Hassas bir terazi bu. Kolay değil biliyorum. Bir tarafta devlet otoritesini zaafa uğratmadan PKK'yı yok etme kaygısı, diğer tarafta tüm vatandaşların temel hak ve özgürlüklerini koruma. Bu ilk ikisinden de vazgeçemeyiz. Aziz milletim, Türkiye kendi sosyolojisiyle hesaplaşmalıdır. Kürt meselesi ve Alevi vatandaşlarımızın bazı sıkıntıları yaşadığımız ülkenin tarihsel gerçekleridir. Bir şekilde çözüm bulmalı. Akılla, gönül bağıyla, iletişimle insanları ikna etmeliyiz. PKK başta olmak üzere pek çok örgüt, terör örgütü, Kürt ve Alevi vatandaşlarımızı istismar edip bazılarını saflarına katıyor. Terör örgütlerinin insan kaynağı daha çok toplumun bu kesimlerinden gelmektedir. Alevilerin derdi ne? Ne istiyorlar? Kürtlerin talepleri nedir? Ne yapabiliriz Kürt kökenli vatandaşlarımız için? İnsanlarımızın, özellikle de gençlerin terör örgütlerinin propaganda tuzağına düşmemesi için sosyolojik köprülere ihtiyacımız var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürdün de Alevi'nin de devletidir. Hepimizin devletidir. 83 milyonun âli devletidir. Ne yazık ki bu konuda yeterince adım atılmadı. Terörü bir sorun çözme aracı olarak kullanan zihniyete karşı sorunları kendimiz ülkenin birliğine halel getirmeden, ülkemizin, tekrar ediyorum, birliğine zarar getirmeden çözmeliyiz. Kıymetli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, konuşmamı son olarak birileri Gara diyor, diğerleri Gare diyor. Gara operasyonu hakkında düşüncelerimi ifade ederek bitirmek istiyorum. Gara'da 13'ü rehine kardeşimiz olmak üzere toplam 16 asker ve polisimizi şehit verdik. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerinin ve büyük Türk milletinin başı sağ olsun. Bu noktada kısır iktidar ve muhalefet çekişmelerini bir kenara bırakıyorum.
Ünlü bir söz var. Belki hepiniz duymuşsunuzdur. Devlet adamı bir sonraki nesli, siyasetçi bir sonraki seçimi düşünür diye. Terör gibi konularda siyasetçi gibi düşünmek ve davranmak yanlıştır. Seçim kazanalım da ne olan olsun, biz iktidarda kazanalım da bizden sonrası fırtına tufan düşüncesi içerisinde devlet adamları davranamaz. İktidar partisi bu tuzağa çok sık düşüyor. Çok sert dönüşler yapıyor. Fay kırıkları yaşıyoruz. Arkasından depremler yaşıyoruz. Parti kongresinden şehit anasını aramak doğru bir yas tutma davranışı değildir. Ne ahlaki olarak ne dini olarak. Cumhurbaşkanlığı makamına yakışmamıştır bu davranış bence. Muhalefet de lafını esirgememeli elbet. Ama operasyona yönelik eleştirilerin güvenlik güçlerinin moralini bozmaması, dağda çatışan askerimizi düşünmesi lazım. Hepimiz daha dikkatli olmalıyız. Siyaset geçici. Hepimiz geçiciyiz, bizler geçiciyiz. Bu liderlerin hepsi yarın olmayacak. Ama millet ve devlet bakidir, kalıcıdır. Huzur ve barış sadece bizim milletimizin değil, tüm insanlığın ortak amacıdır. Umarım o güzel günlere doğru yolculuğumuz hızlanır. Bu kardeş kavgaları biter. Terörsüz bir gelecek Türk milletinin hakkıdır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlık içinde kalın.